Peki öpücük ödüllü soru. Soru. Osmanlı'nın Rusya'daki ilk büyükelçisi kim la?
Ne bileyim abi.
Cevaplara bak. Anna Kornikova'nın, yok lan Maria Sharapova'nın dedesi. Tamam mı? Anna Kornikova'nın teyzesi. Vladimir Putin'in eniştesi. Tamam. Başka kim kaldı lan? Tolstoy'un dedesi. Atış serbest, salla. Atış serbest! Kim? Tolstoy'un dedesi doğru cevaptır. Aferin lan Bayram. Tolstoy'un dedesi Osmanlı'nın ilk Rusya'daki İstanbul'daki elçiliğini yürütmüş. Rusya İstanbul'da elçilik bulunduracak. Diplomasi ne var ne yok hepsini bıt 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 bıt. Ha? Ha, öpücüs başka zaman alırsın. Geç onu.
Saf herif ya vallahi.
Ulan oğlum tövbe neuzubillah ya.